İbrahim ortası, Pote vurdu. Top filelerle buluştu ama hakem oyunu durduruyor. Bir itme tespit etti Yiğit Arslan. Hasan Ayaroğlu çekti topu ceza sahasına, kafa vuruşu direkten döndü. Erzurumspor gole çok yaklaşıyor. Kafa vuruşu direkten geri geldi. Sissoko. Arapası Sissoko'nun, Pote karşı karşıya. Pote kaleci Melih. Gole izin vermedi Melih. Bedirhan yanındaydı, arapası. Obertan içeri çevirdi. Penaltı beklentisi var. Erzurumsporlu oyuncuların itirazı sürüyor. Penaltı beklentisi vardı ev sahibi takımında. İşte pozisyon. Obertan çevirdi. Sezgin pozisyonun içindeki oyuncu. Çekti soluna. Sissoko orta. Pote. Direğe çarpan top dışarı gidiyor. Pote yine pozisyonun içinde. Direğe çarpıp dışarı gidiyor. Sissoko aldı topu. Sissoko pası Murat ceza sahasında. Murat çevirdi. Boşta kalan top Pote orada. Kaleci Melih topa sahip oldu. Sonrasında da oyunu durduruyor Yiğit Arslan. Bir Erzurumspor tehlikesi daha. Sissoko. Döndü topla birlikte Sissoko, yerden pası Pote. Pote dışarı gitti. Yine Pote pozisyonun içinde bir kez daha yararlanamıyor. Baskısı da var İbrahim'in. Atak devam ediyor Furkan. Onur bıraktı. Mete Kaan. Düzeltti topu Mete Kaan. Şutunu attı, dışarı gitti. Bir anda kaleyi gördü, vurdu. Obertan'ın koşusu ona doğru. Obertan düzeltti topu sol kanada doğru. Hamrun vurdu, Melih çıkardı. Juju Hamrun Melih'e takıldı. Murat Uçar. O da doldurdu içeri doğru. Sezgin'den sekti top. Hasan içeri doğru ve gol! Erzurumspor öne geçiyor. Gol geldi Batuhan. Oyuna sonradan girdi. Golünü de atıyor. Büyükşehir Belediye Erzurumspor doksan artı üçte buldu golü. Melih'in üzüntüsü. Batuhan Atarslan. Erzurumspor önde. Batuhan. Mücahit. Ve doksan dakikanın son düdüğü geliyor değerli izleyenler. doksan artı üçte bulduğu golle Eskişehirspor'u bir sıfır mağlup ediyor Büyükşehir Belediye Erzurumspor.